E, çok sorulan sorular var hocam.
Efendim, taksitle kurban,
Ee, e, evet, yani seyir, taksitle kurban kesilir mi? Caiz midir?
efendim taksitle kurban kesilmez.
Ölülerimiz için kesilir mi?
Şimdi kesin hüküm vermiyorum, izah edeyim. Bakınız, İslam borçlanılmasına şiddetle karşı durur. Halı almak için borçlanmayı İslam onaylamaz. Yatak odası takımını değiştirmek için İslam borçlanmayı onaylamaz. Borçlanma ancak yangın felaketi, ameliyat ya da ailenin zaruri nafakasını temin etmek için borçlanma olur. Peygamberimiz kafirlikten Allah'a sığındığı gibi borçtan da Allah'a sığınırdı. Şimdi faiz düzeni çöktü sömürücülerin elinde. Taksitçiliği faiz yerine ikame etmeye çalışıyorlar.
Ev almak için falan da aynı şeyi söyle.
Şimdi evde istisna var.
Evet. Onun için sordum hocam.
O istisna var çünkü o asli ihtiyaçlardandır.
Asli bir ihtiyaç. Evet.
Şimdi borçlanmak nefsi zora koşmaktır. Nefsimizin de üzerimizde hakları vardır. Niye borçlanıyorsun? Kaldı ki, kaldı ki, e, kaldı ki e, müekket sünnet bir görevdir kurban. İslam bilginlerinin büyük çoğunluğuna göre. Yani Yaradan size bir görevi yüklemediyse, yok gücünüz, taksitle almak ne demektir?
Aslında burada gücü,
Yok, maddi gücünüz yok. Niye kendinizi?
hocam bazı izleyicilerimiz aslında gücü var fakat taksitle almak istiyor. Ona ilişkin de sorular var.
Ha.
Yani gücü var ama taksit yapılıyor ve taksitle almak istiyor.
Şimdi efendim ben e, sözü tasih edeyim.
Evet.
İslam'ın genel prensiplerinden hareketle taksitle kurban kesilmemelidir. Bakınız e, Rizeli hocam Ömer Necati Efendi dedi ki bana, yani bu iş üzerinde dur konuşmanda. Adamın gücü yok, borç alıyor, kurban kesiyor, diyor ki gerekçe olarak, ya ben bugüne kadar kurban kesiyordum.
O yanlış zaten, evet. Evet.
Ne derler benim için? Yani kurbanla mı kesemiyor? Şimdi burada riyakarlık arız olur.
Gerçekten evet.
Sevaba girilecek yerde e, günahkar olursunuz.
Kendiniz de üzersiniz.
Onun için efendim bu sene kurbanı e, evimizde kesmiyor, bir yere ise girdik.
Evet. Dersiniz.
Kendinizi teselli edersiniz. Onun için borçla ne halı alınır ne e, kurban kesilir.
Ne kurban kesin.
Kendinizi e, bize dinimizin yüklemediği ama yüreği yanıyor adamcağızın, keseceğim diyor ve etini de diyor çoluk çocuğuma yedireceğim. Eh, sen bilirsin.
Diğer, diğer soru için
Gönüllere tasarruf edecek halim.